Snapchat üzerinden konum veya ülke değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Snapchat'te konum değiştirmenin direkt olarak bir yolu maalesef yoktur. Uygulama konum bilgisini telefondan almaktadır. Dolayısıyla telefonunuzun konumunu değiştirirseniz uygulamadaki konum da değişecektir. Bu işlemi yapabilmeniz için cihazınıza ek bir program indirmeniz gerekmektedir. Konum değiştirmeye başlamadan önce Play Store'dan bir adet sahte konum uygulaması indirebilirsiniz. Android Snapchat konum değiştirme şu şekilde yapılabilir. Telefonunuzda veya tabletinizde ayarlar butonuna tıkladıktan sonra sistem ayarlarını açın. Bazı cihazlarda sistem, bazı cihazlarda sistem ayarları olarak belirtilmektedir. Sistem ayarları içerisinde cihazla ilgili bilgilerin yer aldığı hakkında kısmına tıklayın. Daha sonra yazılım bilgisi butonunu göreceksiniz. Buraya hızlı bir şekilde yedi defa tıklayın. Böylece geliştirici modu aktif hale gelecektir. Ardından geliştirici seçenekleri butonuna girdikten sonra sahte konum uygulamasını seçin ifadesine tıklayın ve indirmiş olduğunuz uygulamayı burada çalıştırın. Son olarak sahte konum uygulamasını girerek konumunuzu belirleyebilirsiniz. Ek uygulamalar indirilmesi gerektiği için konum değiştirme işlemini genellikle tavsiye edilmemektedir.